Sonunda odaya geldim. Yaklaşık 1,5 saat falan sürdü işte havaalanından buraya. İşte benim şöyle bir huyum olduğu için benim uçağım mesela 9.30'daysa ben sabah 5.30'da uyanırım. Uçağa 3 saat kala havaalanına giderim. Çünkü İstanbul'un biliyorsunuz yani belli olmuyor ve ben eğer uçak kaçırırsam kendimi hiç affetmeyeceğim için, çünkü bu zamanlama konularında hep çok iyiyim. Bu sefer erkenden gittim ama ciddi erken gitmişim ve beklerken böyle uyuyacağım, kafam düşüyor falan. Uçağa bindik, uçak geç kalktı. Buraya geldim, 1,5 saatte buradan ekstra yol falan ama şimdi sonunda geldim. Aşırı tatlı bir yer burası. Size göstereyim hemen odayı. Böyle. Balkonu çok güzel. Nereden açılıyor? Şöyle bir balkon. Bayağı iyi. Ama yani denize havuza hiç girilecek bir hava yok. Yani boşuna yanımda o kadar yazlık şey getirmişim. Hatta üşüyeceğim bile yani genel olarak büyük ihtimalle çok üşüyeceğim. Şimdi Aleyna'yı bekliyorum. Dilara ile birlikte geliyorlar sanırım. Bakalım nasıl olacak, neler yapacağız. Evet, ilk öğünümüzü getirdiler. İnanılmaz gözüküyor. Ama bilmiyorlar ki ben buraya gelirken <laughs> yolda pizza yedim. <laughs> Aç kalacağım diye çok korktum. <laughs> Bir de havaalanından aldığım için yani çünkü oradan çıkıp böyle direkt otobana bağlayıp buraya gelecek. Ve ben böyle açlıktan böyle elim ayağım titremeye başlamıştı. Sonra dedim ki bir şey alayım yani buradan. Pizza aldım. 80 lira verdim pizzaya. Kötü değildi yani. Ben dandik pizza severim Allah'tan. Bakıyoruz.
Ne var içinde anlamadım.
Telefon.
Hoş geldin.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Danışanım dostlarım. Evet, bugün çantamda ne var videosu çekiyorum.
Hadi göster bize neler hazırladın bizim için.
Evet, sizin için çok güzel şeyler hazırladık. Detox yemekleri, frekanslar, Tibet çanakları. Ne frekans eksikliğiniz varsa hepsini göndereceğiz. <laughs> Homemade aroma terapi kutumuz var. Aa, bu çok güzel.
Ne o?
Lavantalı göz bandı. Lavanta zaten inanılmaz rahatlatıyor. Bak.
Oha.
Herkes onda yatacak diyormuş.
<laughs> Ki öyle olacak büyük ihtimal.
Evet. Şampuan. Minik. Aa, bakın diş macunu. Handmade.
Rut bu.
Burası da yol geçen alanı.
Neresi?
Gelme gelsin.
Öf, iki odana geldik hemen boş boş konuşma ya. Beni sinir etme ya. Bir şeyden bir memnun ol ya. Allah Allah.
Olamam. Ben aşksız yapamam.
Yaşamam.
Ben aşk kadınıyım.
Bence doyurucu bayağı.
Yani.
Bol nasıl su?
Kanka sence işte sence. Tatlıydı kanka meyveden. Bu bir rengi bunun bir nasıl lan kızım?
Herkes şok.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Şu an briefing alacaksınız programla ilgili. Ama bir alt kata inmemiz gerekiyor.
Briefing. Briefing.
Yanlış geldik toplam.
Of ya, bu influencerların hayatı çok zor.
Uğraşan, çalışan kliniğim var. Aleyna Hanım, Dilara Hanım geldiler, gördüler. İnşallah bu işi artık bundan sonra bu holistik iyileşmeyi,
Legal mi şu an bunu burada yapıyoruz? Yok.
sadece tansiyonu, şekeri değil, kişi kendisini iyileşiyor. Tıbbın babası olarak değil,
İşte tatil budur be. Evet, şimdi bir ölçüme giriyoruz. Ne ölçümüne giriyoruz? Şöyle bir ölçüme giriyoruz. Bakalım bir şeyler ölçeceğiz. Bu ne ölçümü oluyor? Vücut kitle mi?
Üç boyutlu vücut analizi.
Tamam.
Hem vücut analizimizi yapacağız hem de postür analizimizi. Bu sizin bize bir avatarınızı verecek.
Welcome to Visbody 3D Body Scanner.
Avatar görüntünüzü verecek.
İç bakayım.
Bir şekilde doyacağız tabii. Çok güzel.
Ha.
Hı hı. Beni bugün bunu alın Allah aşkına. Beni böyle yormadan bu şekilde. Spor bu şekilde atacak şeyler.
Bu kilomuzu, yağımızı ve bir şeylerimizi falan ölçtürdük. Bir şey varmış böyle. Bir BMI mi ne? <laughs> Onda böyle %17'nin altında olursa sağlıksız zayıflık oluyormuş. Benimki %17.2. <laughs> O yüzden kurtuldum ondan. Şimdi bir şey atıştırdık. Akşam yemeğini bekliyoruz 7'de. Açız yani genel olarak.
Daha 2 saat önce gelmişimdir.
<laughs> Ben 12'de buradaydım. <laughs> Siz 2 saat önce geldiniz.
Burak
Arkadaşlar akşam yemeğimiz. Dilara yemeye başladı. Yavaş ye de bitmesin.
doyacağım ben şimdi onunla.
<laughs>
<laughs> Lahmacun yiyorum.
Şaka bu arada. Bu değil.
Bu değil değil mi bu arada sadece?
Hayır canım, bu değil.
Çok güzel. Ben Türk.
Ne olur. Gece meditasyonuna gidiyoruz. Yani gece derken akşam aslında. Böyle ateş yakılacak. O bir sürü ses çıkartan müzik aletiyle müzik yapılacakmış. Öyle. Burası bayağı soğuk bu arada. Hiç öyle hayal ettiğimiz gibi olmadı. O şeyin adı neydi ya? Çok müzik sesi çıkartan şeyin.
Tibet çanağı.
Hayır o değil. O mu? O böyle çevirdiğin değil mi? O kırmızı şey sabahtan beri orada duruyor öylece. İçiliyor mu onu bile bilmiyoruz yani. Çiçek falan bile koyulabilir, anladın mı?
Kokmuyor da bile.
<laughs> Kokuyordu ben geldiğimde. Bir garip kokuyordu. Arkadaşlar bugün en son 7'de yemek yedik ve yarın 1'e kadar hiçbir şey yemeyeceğiz ama program 7'de başlıyor. Kahvaltı 1'de. Sabah yürüyüş var. Doğa yürüyüşü. Sonra yoga falan yapılacak. Bakalım saatler nasıl geçecek bilmiyorum. Odadaki kuru yemişle bakışıyoruz ama işte. Bir de omlet var değil mi yarın? Ben omleti de yiyemeyeceğim. Umarım yaptıkları bol omlet kadar doyurucu bir şey olur. Günaydın. Sabah 7.30'daki yürüyüşe biz uyanamadığımız için evet. Şu an 9'daki yogaya iniyoruz.
Çok açım.
Ben de çok açım. Ama geç uyandığımız için şimdi yemeği daha erken yiyecekmiş gibi olacağız. Yani 7.30'dan beri beklemeyeceğiz en azından.
Kahve içmek istiyorum ya.
Evet, kahve.
Kahve çünkü bayağı tutuyor beni. Ben uyandığım gibi normalde de kahve içtiğim için.
I ain't tryna bother.
You're moving me in all the right way. Waiting for the signal. I wanna go down and watch it fall down, down.
Ne bu? Pancar var içinde.
Şimdi yoga bitti. Odaya geri döndük. Kahvaltıya daha 2 <laughs> saatimiz falan olduğu için böyle saçımıza yağlar sürdük. Şimdi onu bekliyoruz. Bir de böyle maske falan yapıp vaktin geçmesini bekleyeceğiz. Bugün birazcık kahve içmiş olabiliriz ama filtre kahve olduğu için çok sorun teşkil edeceğini düşünmüyorum. İşte detox suları falan içildiğini. Kahvaltıda omlet varmış, mantarlı omlet, ama ben yumurta yemediğim için bana böyle bir bol hazırlayacaklar sanırım. Kahvaltıdan sonra ozon terapileri falan yapılacakmış. Tam bilmiyorum hepsinin ne olduğunu. Ama öyle şimdi kahvaltıyı bekliyoruz odada. Maskeler yapıp duş falan alacağız, hazırlanacağız. Sonra kahvaltı ineceğiz. Şu an tahin ve ceviz ve...
Tayına ceviz bandırıyorum.
Evet.
<laughs> Çaresizlik.
Yumurta yemeye çalışacağım. Bence yenir.
Harbiden yenir.
Yenir kanka.
Kaç yumurta var bunda acaba?
2.
Bize şey verdiler değil mi?
Aylar sonra ilk defa yumurta yiyeceğim.
Aa, yiyebilecek misin?
Deneyeceğim.
Bir tane alete girdim, 40 dakika boyunca titretti beni. Ödem attıracakmış.
Evet.
Bence girin, masaj gibi çok da keyifli
Kötü gelmiyor hiç aslında şu an.
Güzel güzel.
yani.
Belki karabiber tuzla daha lezzetli olabilir.
Ve ben sıkılıyorum.
Ne aşkım? Karabiber mi?
Tuz ve karabiberli. Yumurtasız.
Ben en kolay hep haşlanmış yumurta olduğu için haşlanmış yumurta yapıp karabibere basıyorum.
Ben döküyorum. Evet.
Yok, teşekkür ederim.
Çarpıntı yapınca insan daha böyle yorgun oluyor.
Evet doğru.
Yok ya.
Her şey
Yorgun mu oluyorsun?
Konuşuyor.
düşünüyor.
Hayır hiç sadece açım.
<laughs>
Düz, düz açlık.
Diye soracağım.
G5 dediğim gibi selülit, Venüs ama vücudunun altına ısı vererek oradaki yağları parçalıyor.
Hı hı.
Gerçekten işe yarıyor bu arada.
Böyle şeyler.
Ayakkabılarımı çıkaracağım.
Ya vloglar çekiliyor, görüyor musunuz? 2 tane, 3 tane kamera masanın üzerinde.
Kaç tane? 3 tane mi? 2.
Ben çok üşeniyorum ya.
Bir tane de burada işte.
Ben bir sürü çektim. Ben az önce biz orada otururken bile çektim.
Yani sen artık ama zaten.
<laughs> Ben ama bak 4 ay ara verdim ya.
Ama zaten yani. Zaten.
O 4 ayın şu an hevesi çıkıyor benden.
Türkiye'nin en büyük günlük vlog kanalına.
Abi evet.
<laughs>
Damla yani. Sen
Güleniyorsun,
Türkiye'nin en büyük diyor.
çekeceksin de kim çekecek kanka?
ben çekiyorum. Yalan mı? Türkiye'nin en büyük kadın günlük vlog kanalı.
Evet yani.
Abi eskiden çeken vardı, şu an yok.
Kim var başka? Birini söyle. Ya ta kim söyle, bir kişi daha söyle. O zaman anlamıyorsa.
Geliyormuş öyle dedi ama.
Ya kim dedi ya?
Pelinay bu tuş hangisiyle çekiyor?
Ben al dedim.
Şu mu?
Gitmiş.
Ama problemi var.
Bir zaman bir de böyle daha detaylı ve odaklama
Arkadaşlar şu an kamerada Damla Altun var. İki kamerayla beraber bakın. Tam olarak böyle iki kamerayla beraber harika bir çekim yapıyorum size. İşte gösteriyorum. Burada oturduk. Sohbetler, muhabbetler. Şöyle güzel açılar yakalayayım size. <laughs> Bakın Aleyna sağ baştan. Hemen orada Dilara'yı görüyoruz. Efendime söyleyeyim bakın. Sude, Pelinay herkes güneşleniyor şu an. Bu enerjiyle işte. <laughs> Evet. Zaleyna'mız burada. Döndüm.
Ya Damla Altun ya.
İşte ben. Ben de şu an kameradayım. İki kamerada birden.
Ya ben de senin kameranda seni ver.
Beni mi çekeceksin?
Senin kameran hangisi?
Bu.
Ben de senin bu yaptığını çekeyim.
Evet, kayıtta. Burası kayıtta şu an. Dilara'dan kayıttayım. Dilara kendi vloguna el salla. Pelinay kendi vloguna el salla. Aleyna, Lale siz de el sallayın. Sude de ben el sallıyorum çünkü benim kamerada onda. Harika bir ekip ya, bakar mısınız şuraya? <laughs> Tamam, harika.
Mükemmel gerçekten.
Damlam ya.
Tamam, teşekkür ederim kardeşim.
Sen bu işin vakkosusun. Gerçekten sen bu işin vakkosusun.
Ama güzel çekiyordu bu.
Ya güzel güzel ama
Odak problemi yaşamadı. Normalde yaşıyor.
Şimdi buraya ozon saunaya gireceğim. Böyle içine sadece kafam dışarıda kalacak. Bizim programımız da başladı şimdi bugünlük. Ozon sauna, işte ozon terapisi böyle damardan verilecek falan bir şeyler yapacağız. Bakalım. Şimdi 20 dakika boyunca bunda oturacağım.
4'te gelin.
4'te. Tamam. 4'te de lenf direnaj. Arkadaşlar ozon saunadan çıktım. Halime bakar mısınız? Yaklaşık olarak 40 derecelik bir koltuğun içerisinde <laughs> oturup terliyorsunuz sadece ve ellerinizi kullanamıyorsunuz. En kötü şey bu. Elleriniz böyle içeride, sadece kafanız dışarıda. Böyle son 5 dakikayı tamamlayamadım. Çok klostrofobik olduğu için. Şimdi biraz odaya çıkacağım.
Asansör aşağı hareket ediyor. Eksi birinci kat.
Bunun ismi neydi?
Lenf direnaj. Biraz aşağı doğru kayabilir miyiz?
Can.
Kollarımıza takacağız ama.
Şunu koyayım şuraya. Ellerim dışarıda mı? Ha, iyi bari.
Evet, elleriniz dışarıda.
<laughs>
Evet, bu kadar sıvı dinlememiz.
Ay telefonumu alayım mı şuradan? Nereye koydum?
Dur burada.
Ha.
Buyurun.
Tamam.
Evet, programımızı başlatıyorum. 20 dakika boyunca ayaklarınızdan başlayarak kollarınıza kadar sıkıp tekrar gevşetecek.
Tamam.
Bölge bölge.
Tamamdır.
Bir şey olduğunda ben buradayım, yardım edeyim.
Tamam. Yok yok, yetişiyorum.
Tamamdır.
<laughs> Çok güzel. Sıkıyor vücudumu. Çok iyi. Bu gerçekten çok iyi bir şey. Sırasıyla yani ayaklarınızdan başlayarak yukarıya doğru havayla şişip size masaj yapıyor. Sıkıştırarak bacaklarınızı, kollarınızı. Yani saatlerce yatarsınız içinde, öyle bir şey. Mükemmel.
Yumruğumuzu kapatıyoruz. Yine nefes al. Açabilirsin. En fazla 20 dakika.
Bu akşam yemeği karşısında şoktayım. Hiç bu kadar büyük bir şey beklemiyordum. Evet, akşam yemeğini yedik. Balık yendi. Çok güzeldi. Böyle özlediğim şey diğer yemekler işte ne bileyim böyle daha zararlı şeyler değil de dolu dolu az yani böyle bir şey yemek, anladınız mı? Çünkü yediğimiz her şey çok minimal ve çok minimal olduğu için insan dolu dolu yiyemiyor. Yavaş yavaş yiyorsun. Çabuk bitmesin diye. Onu özledim. Yani bir şey ısırmak istiyorum şu anda. Bir şey ısırarak yemek istiyorum. Ama bugün akşam yemeğimiz bayağı dolu doluydu yani. Öbür günlere göre en azından. O yüzden karnım tok şu anda. <laughs> Yemekten önce de Tibet ses çanları mı? Çakrası mı? İşte o böyle şeyler, böyle ses çıkaran şeylerle bir meditasyon yaptık. Bu meditasyon herkeste çok farklı şeyler hissettiriyormuş. Ben de sadece sinir hissettim. Yani bütün yarım saat falan sürdü sanırım. O yarım saat boyunca gözlerim kapalı bir şekilde sinirlendim. Yani böyle bilmiyorum, her şeye sinirlendim yani o anda.
Bitsin istedim yani. Ne zaman biteceğini bilmiyorsun. Gözün kapalı, çok savunmasız bir şekilde yatıyorsun. Yerde yatıyorsun. Ne bileyim böcek mi gelir? İşte üşüyorsun ara ara. Bir de o sesler böyle hepsi farklı farklı frekanslarda sesler çıkartıyor. Ve peş peşe işte dokunduruluyor, vuruluyor. O farklı frekanslar birbiriyle uyuşmuyor ve onun uyuşmaması beni çok sinirlendirdi. Bu da hissedilebilen şeylerden bir tanesiymiş. Daha sonrasında oturup konuştuk bittikten sonra. İşte bazıları çocukluk anılarını görmüş, bazıları sadece o an yaşamış, o andaki şeyleri düşünmüş, bazıları hiç olmayacak rüyalar gibi şeyler görmüş, bazıları uyumuş vesaire. Ve hepimiz farklı farklı şeyler deneyimledik yani. Öyle ondan sonra işte yemeğimizi yedik vesaire. Şimdi odaya geldim. Survivor izleyeceğim. Aşağıda yine şimdi bir oyun tarzı bir şey yapılacakmış ama çok üşüdüğüm için biraz boğazlarım şişmek üzere olduğunu hissettiğimden dolayı aşağı inmek istemedim. Odada kalacağım birazcık. Yarın da yine aynı şekilde erkenden uyanıp işte bir şeyler bir şeyler yapılacak. Böyle hepimiz, bütün grup şu anda yarın gideceğimiz akşam yemeği düşünüyor. Çünkü akşam buradan çıkıp bir yere gideceğiz. Eski dostlara işte Alaçatı'da. Ve orada çok güzel şeyler yiyeceğiz. Orası çünkü çok iyi bir yer. Hani normal bir şey değil. Gerçekten böyle biz hani geçen yaz gidip bütün kış boyunca orayı konuştuk. Yani oradaki işte Adana'yı, oradaki tavuk kanadı vesaire. Oraya <laughs> gideceğiz yarın. Böyle her 10 cümlemizden bir tanesi eski dostlar oluyor bu yüzden. O şekilde şimdi biraz Survivor izleyip dinlenip bir iki saat sonra da uyurum diye düşünüyorum.